Allah ne? Bir dakika. Ne oynuyoruz acaba? Döner döner o döner. Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynayacağım. Niye Roblox videosu çekmiyorum? Çünkü şarjım
Reklamsız oynayın, çevrim dışı oynayın.
Şarjım 16. Eğer zaten VPN işte VPN'le işte VPN'le girseydim <clears throat> şey olurdu. Şarjım çok acayip fena azalırdı. O yüzden döner efsanesi oynuyorum. Haydi haydi haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Oyun hemen oynuyoruz. <clears throat> Ben çok sakinim. Panik yapmayın. Ben çok sakinim. Allah! O bir tane baskosa beni affet. Aa! Hayır! Ya! Oyun o kadar Hayır. Yarım yaptım abla, affet.
Sorun değil.
Ay, can bastım. İyi ki de otomatik döner kesici almışım. Teyzeninki yetişmeyecek. Biliyorum teyzeninki yetişmeyecek. Yetişmedi. Yetişirdi de yapmak istemedim. <laughs> Şu aha şarjım 15. Kayıt kameram al. Bunu alayım. Reklam izleyip geleyim. Geliyorum hemen. Aldım arkadaşlar. Param 1008 oldu. Shop dükkandan ne alabiliriz inşallah. Allah. Neler alabiliyorum?
Küçük bir cihaz ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Ben şu ikisinden birini alacağım.
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Bunu da alabilirim.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız olduğunu otomatik olarak doldurur.
Bir 1200 1200 yapalım. Ben run.
Hemen geliyorum.
Aç aç. Başlıyoruz. Evet, hadi. Tamam. Ne kadar istiyorsun balım? Ya bir kere patates isteyen olduğu yerde bekler. Ay paralarım gidiyor.
Hanımefendi alın bir tane baskusa, basbusa mıdır nedir adı? Ha bekleyin. Al, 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 al. Bence ben 1200 yaparım. Tamam dur bekle, şimdi seninkini veriyorum amca.
Anlaştık.
İyi gidiyoruz. Hanımefendimiz bir tane kola, bir tane bu, bir tane de bundan istemiş. Ay ben sana niye veriyorum? Dilenciye para vermiyorum ben. Yani biliyorum üstüne bastığımda gene de para veriyor bana. Al bakayım. Money money money. Maske funny. Ben hepten koymamışım. Kocaman bekliyorum. Malım. 192. Tutte sabır elbia atminaro. Masube ermi.
Sorun değil.
Topladım hepsini, merak etmeyin buralar. Ben ne kadar da güzel gülüyorsun. Abi abartın ama iki tane kola nedir ama? Masube ya garibanım benim, ne kadar güzel gülüyorsun. Abi tamam sakin olun ya. Abi biz burada ne yetiştiriyoruz? Dana mı? Al. Tamam neyse. Arkadaşlar bu arada bayağı müşterim geliyor. Abi çok az sabret. Dönerin hemen hazır oluyor. Al yavrum. Al yavrum.
Ben bunu abimle yaparken de... Aha tamam. Seninki yetişmeyecek. Aldım. Paraları aldım. Paraları aldım. Hello. Today sober. Bakın dur ne aldım. Oho. Mesela bana abim ne aldı? Tamam ne alalım?
Tabii.
14 tane olsun. Otomatik fırlatıcım var. Otomatik fırlatıyor ve bu gayet güzel bir şey.
Ben yiyebilirim.
Oha ama abartmayın. Neyse burada bitirelim. Evet arkadaşlar bu videom bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.